Merhaba, ben Didem. Bugün sizlere Sodexo'da müşteri deneyimini anlatacağım.
Sodexo'yla işinize gelecek.
Didem Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Didem Hanım, Sodexo Müşteri Deneyimi ekibi kimdir ve ne yapar?
Ekibimiz, müşteri deneyimi ekibimiz ve müşteri hizmetleri ekibimiz olmak üzere iki ekipten oluşuyor. Müşteri deneyimi ekibimiz paydaşlarımız için güvenilir, ayrıcalıklı ve kişiselleştirilmiş deneyimler tasarlarken, müşteri hizmetleri ekibimiz de bu tasarım çerçevesinde tüm paydaşlarımıza global standartlarda hizmet sunarak her gün onların hayatlarını kolaylaştırmak için çalışıyorlar.
Peki bu bahsettiğiniz Sodexo paydaşları kimlerdir?
Sodexo'da çözümlerimizi satın alan kurumsal müşterilerimiz, bu çözümleri kullanan çalışanlar ve onlara ürün ve hizmet sunan üye işyerlerinden oluşan karmaşık bir ekosistem mevcut. Biz de bu dev ekosistemdeki tüm paydaşlarımıza ideal deneyimi yaşatmak için onların her an yanında olduğumuzu hissettirmek amacıyla var gücümüzle çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki hangi konularda her an yanımızdasınız ve size nasıl ulaşırız?
Bize Sodexo ürün ve hizmetleriyle ilgili bilgi, işlem talebi ve önerileriniz için dört yüz kırk dört yetmiş iki yetmiş yedi nolu hattımızdan mail veya chat kanallarımız üzerinden ulaşabilirsiniz.
Harika. Peki size ulaşmadan kendi kendimize bir işlem yapmak istesek bunu da yapabiliyor muyuz?
Tabii ki yapabiliyorsunuz. Sodexo ürün ve hizmetleriyle ilgili pek çok işlemi self-servis kanallarımız üzerinden yedi yirmi dört ofisinizin, evinizin konforunda kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin sesli yanıt sistemi üzerinden bekleyen yüklemenizi, ödenecek fatura tutarınızı öğrenebilir ve kart şifrenizi değiştirebilirsiniz. Mobil uygulamamız üzerinden mobil ödeme kodu alarak harcama yapabilir, kart bakiye bilginizi öğrenebilir ve kayıp çalıntı durumlarında yenileme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Mesela şirket yetkilisiyseniz benzer durumda Sodexo Online üzerinden sipariş yüklemesi yapabilir, cari hesap bakiyenizi görüntüleyebilir ve fatura detaylarınıza anında ulaşabilirsiniz.
Didem Hanım, bu güzel anlatımınızın ardından hala Sodexo'lu olmayanlar da bence artık Sodexo'lu olmak isteyecekler. Peki onlar ne yapsın?
Buyursunlar, memnuniyetle onları da bekliyoruz. Tek yapmaları gereken sodexo avantaj nokta com web sitesinde anında Sodexo'lu ol butonuna tıklayarak iki dakika içerisinde Sodexo'lu olmak. Alternatif olarak bizi, yani müşteri hizmetlerimizi de arayabilirler. Her an yanlarındayız.
Bize verdiğiniz bu güzel bilgilerden ötürü çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Sodexo'yla işinize gelecek.